Arkadaşlar yeni motor Svartpilen 250 ile birlikte Manavgat merkezden Ahmetler Kanyonu'na doğru gideceğiz. Günübirlik kısa bir gezi yapacağız. Arkamda arkadaşım Murat. Onda da Nmax155 var. Husqvarna Svartpilen'in de tanıtımını yakında yapmayı düşünüyorum. Fırsat bulunca mutlaka videosunu yüklerim. Çok fazla konuşma olmadan beraber bir yol deneyimi yapalım. Motor da 228 kilometrede, daha rodaj aşamasında. Bu yüzden çok fazla basmayacağım. Yavaştan bir vitesleri yoklarız. Bir direksiyon kontrolüne alışırız. 30 kilometrelik yol zaten. Git gel 60-70 kilometrelik bir yol yapacağız. Bakalım. Arkadaşlar kaydırmalı debriyaj çok güzel çalışıyor. Motorun performansı fazlasıyla iyi. 250 cc motordan, bloktan bildiğiniz gibi bu KTM bloğu. İncelemede ayrıntılı bir şekilde konuşuruz zaten. 30 beygir alıyor adamlar. Bu da Husqvarna Svartpilen için 250 cc için fazlasıyla yeterli bir güç. Virajdaki yatışı çok tatlı. Hafif arazi lastikleri var üstünde. MRF marka. Ona rağmen 200 kilometredir ara ara deniyorum. Motoru çok fazla zorlamadan. Virajlara oldukça güzel yatabiliyorsunuz arkadaşlar.
Başka bulamayız market herhalde.
Aynen. Marketten ihtiyacımızı giderdik. İçeceklerimizi aldık. Şimdi yola devam ediyoruz. İstikamet Ahmetler Kanyonu. Çok fazla rüzgar var. GoPro'ya mikrofon hala alamadım. Kusura bakmayın. O yüzden çok fazla konuşmalı bir tur olmayacak bu. Daha çok gezdiğim, gördüğüm yolları izleyebilirsiniz. Yine ara ara böyle molalarda birkaç yorum yaparım motorun gidişi hakkında. Ama şu ana kadar çok tatmin edici olduğunu söyleyebilirim. Gayet konforlu, gayet iyi. Yaklaşık 15 gündür motor bende. Sıfır aldım Antalya'dan, KTM'den, Harput motordan. Bu yüzden artık motora alıştım diyebilirim. İlerleyen günlerde iyice adapte olunca, rodaj süresini de atlatınca daha böyle optimum noktalarda kullanırız motosikleti. Ama şu ana kadar çok beğendim. Şekli olsun, motorun gücü olsun, yakıt tüketimi olsun, her şey kararında. Ahmetler Kanyonu Manavgat'tan çıktığımızda Akseki istikametinde, Manavgat merkezden tam 30 kilometre. Kanyonun içerisi oldukça uzun. Ekipmanlarınızı giyip kanyonun içerisinde 500 metre, 1 kilometre kadar ilerleyebiliyorsunuz. YouTube'da bolca videosu var. Mutlaka izlemenizi öneririm. Biz şimdi önünde bir gölet var. Orada serinlemeye gidiyoruz açıkçası. Oldukça rüzgarlı hava. Bu yüzden konuşmayı burada bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, Ahmetler Mahallesi'ne girmiş bulunuyoruz. Buradan bir 500 metreden fazla gidip kanyonun önüne gireceğiz. Kanyon zaten yarık, ileride görünüyor.
Sanki bu arkadan bir yerden Oymapınar'dan mı? Bir yerden geliniyordu buraya ya.
Tepelerin arkasından geliyorsun ama mesafe çok uzak.
Neyin arkasından?
Tepelerin arkasından, dağların arkasından.
Oymapınar'da oradan mı?
Bayağı uzak ama. Yani burası 30 kilometre ya. Orası 60 kilometreden fazla yapıyor. Ben bir ara Gülen Dağa çıkmıştım, hatırlıyor musun? 1650 metre. Onun arkasından geliyorsun buraya. Altlarından. Buranın doğası da çok iyi arkadaşlar. Manavgat'taki yangınlardan sonra hep şehir dışına çıkmaya başladık. Yani şehir merkezindeki ormanlar gidince insanın hevesi kalmıyor tabii gezmeye dağ yollarında. Buralara geliyoruz. Akseki taraflarına. Seydişehir, Beyşehir. Hem yollar çok güzel. Kaymak asfalt. Hem de böyle hafiften orman yollarına girdiniz mi burada da yeşillerin içerisinde rahat rahat yolculuğunuzu yapıyorsunuz. Ne trafik var ne bir şey. Motosikletle gezmek isteyenlere mümkün mertebe elverişliyse motosikletiniz orman yollarını, dağ yollarını tercih etmenizi öneririm. Hem keyif alarak sürersiniz, yavaş. Yani amacınız sadece yol yapmak değil de etrafı izlemek olur. Hem de yeni yerlere keşfedersiniz. Şöyle bir göstergeye zoom yapayım. 740 kilometre ilk bakıma. Trip 1'i sıfırlamıştım. Ortalama hız 45. 2.7 litre yakmış şu ana kadar ortalama. 45 kilometre ortalaması 2.7 litre arkadaşlar. Trip 2'ye bakalım bir de. Şuradan Trip 2'ye geçelim. 504 dakika ortalama hız 30. 3.1 litre yakmış ortalama. Yani bu 250 cc 30 beygir bir motor için gayet iyi arkadaşlar.
Neredeyse 150 cc bir scooter ayarında yakıt tüketerek güzelce, çok agresif kullanmadan bu motosikletle seyahat edebilirsiniz. Svartpilen'i uzun zamandır istiyordum ben de. Bayilerin hiçbirisinde yoktu. Bir ay önce arkadaşın dükkanında otururken gaza geldim. Aradım Harput motosikleti. Abi dedim var mı elinizde? Dediler yok. Ne zaman gelir? Aşağı yukarı 15-20 gün, bir ay arasında sürebilir dediler. Hani tam garanti bir tarih veremiyoruz dediler. Tamam dedim, yazılıyorum ben. Fiyat garantisi istiyorum. Dedim hepsini göndereyim paranın. O zaman da bütçe vardı. Tamam dediler. Ne kadar? 105 bin lira. Bir kısmını kredi kartından çektik. Bir kısmını nakit olarak gönderdim. 105 bin liraya bu motosikletin sahibi oldum. Temmuz sonu bekliyorduk Svartpilen 250'leri. KTM Adventure'lar da aynı şekilde Temmuz sonu diye söz verilmişti. Ağustos başına sarktı. Kısmet, bir sıkıntı yok. Bir hafta 10 gün geç binmiş olduk motosiklete. Geç olsun güç olmasın demişler. Harput motosikletteki arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Aynı gün gelir gelmez motosikletimi teslim ettiler bana. Şu ana kadar çok memnunum motordan. Yani 260 kilometredir sahibiyim. Ve 2-3 sene bu motosikleti değiştirmeyi düşünmüyorum. Belki motosikletin yanına farklı bir amaç için başka bir tarz bir şey, bütçem de el verirse ikinci bir motor alınabilir. Altay'ı hala duruyor. Onunla dediğim gibi şehir içi pratik işlerimi hallediyorum. Köy gibi yerlerde kullanıyorum. Kendi köyüm gibi yerlerde, ilk videolarımda tanıttığım köyümde. Bununla da hafiften böyle birkaç ilçe değiştirerek, şehirler arası yola çıkarak gezmeyi planlıyoruz arkadaşlarla. İlk turumuz Ahmetler Kanyonu'na oldu. Daha önceden de geldiğim bir kanyondu burası. Murat, hacı şu sağ taraftan gireceğiz. Şu sağdaki toprak yoldan gölün ortasına gideceğiz. Kanyon her zamanki gibi kurumuş. Bu mevsimde böyle. Hemen şuradan U'yu çekelim. Şimdi biz kanyonun önündeki küçük gölete kadar devam edelim. Ondan sonra su devam ediyor. Var. Geçen sene yine bu mevsimde gelmiştim. Yani Temmuz-Ağustos civarı gölde su vardı. Bu yaz bayağı sıcak geçti Antalya'da. Şuradan patika yolumuza girelim. Arka amortisörü en yumuşağı aldım. Ben daha önce de söylemiştim Altay videolarında da, tank videosunda da. Ben araziye girmeyi çok seven bir insanım. Abi işte neden cross almıyorsun falan derseniz işte bu tarz motosikletler alıp bunlarla da girmeyi tercih ediyorum. İleride belki bir de cross alırız, bakarız ona da. Şimdi bunu da Svartpilen'de ne de olsa scrambler tarzı bir motor bu. Arka lastikler falan arazi lastiği, yani silik yol lastiği değil, asfalt lastiği değil. Fabrika çıkışı bu şekilde, hem bir denemiş oluruz. Bu motorun bir tane dezavantajı var benim gördüğüm. Bu tarz arazilerde motor bloğu yere çok yakın. Yanılmıyorsam 13-14 santim civarında bir yüksekliği var motor bloğunun. Bu yüzden Böyle taşlardan maçlardan geçerken dikkat edin arkadaşlar. İlk gölete geldik. Nasıldı yolculuk?
Canavar.
Canavar.
Acayip iyi.
Motorumuzu stop ettirelim. Görüntümüz bu şekilde. Dediğim gibi müsait bir zamanda bu motorun da ayrıntılı bir incelemesini yaparım. Bugün kısa bir gezi videosu oldu bu. Arkadaşlar burası Ahmetler Kanyonu'nun girişi. Yaz gelince, sular eksilince burada hafiften bir gölet oluşuyor. Ama asıl olayımız burası. Gördüğünüz gibi çok güzel bir göl var. Vadi giderek daralıyor. Kilometrelerce ilerleyebiliyorsunuz. YouTube'da bolca videosu var. Ekipman gerekiyor. Dağcılık yetenekleri gerekiyor mutlaka. Yoksa ileride iki tane arkadaş var şurada. Onların olduğu yere kadar gidip oradan dönmeniz lazım. Çünkü çok fazla iniş ve çıkış var. Şelaleler var vadinin içerisinde. Süper bir yer. Yolunuz buraya düşerse mutlaka uğrayın. Gördüğünüz gibi su seviyesi normalde yaklaşık 1,5 metre daha yüksek. Yani buradaki kayalıkları silme açıp geçiyor. Şimdi suya girdik. Suyun içerisinde bolca balık mevcut. Küçük balıklar. Görebilirsiniz. Suyun soğukluğu şu anda durgun olduğu için gayet ideal. Bir tık soğuk ama çok iyi serinletiyor. Balıkları görmüşsünüzdür. Suyun soğukluğu çok güzel. Su şu anda durgun olduğu için gayet ideal.
Oh.
Nasıl hacı?
10 numara vallahi. Ne soğuk ne sıcak. Çok soğuk değil yani. Soğuk güzel.
Süper. Bu kanyona mutlaka gelin.
Oo, boyu geçti.
Geçiyor geçiyor.
Bu balıklar aptal balığı, köpek balığı diye de geçiyor.
Hı.
Böyle oltayı attığında hemen geliyor. Yani direkt çekiyor.
Aynen.